Merhaba web video takipçileri ve merhaba e, Android canavarı takipçileri. Bu videomuzda sizlere e, Androidler için A P K yapabileceğimiz ve şansımız varsa paylaşabileceğimiz, kendi kişisel A P K'mızı, kişisel Android uygulamamızı yapabileceğimiz bir e, uygulama göstereceğim daha doğrusu. Uygulama e, bir, galiba telefona da iniyor e, ve internetten yapılıyor. Ben internetten yaptım, tam detaylı bilmiyorum. Sadece bugün yaptım çünkü bugün bir iki saat önce yaptım uygulamayı. Kendi uygulamamı yaptım arkadaşlar. Sitemizin ismi tamamen Türklerin kullandığı e, MobiRoller arkadaşlar. MobiRoller e, Türk yazılım, yazılımcılar tarafından e, geliştirilmiş ve tamamen Türkçe desteği sunan, aynı zamanda da detaylı e, ve cüzi bir rakama daha e, detaylı e, ürün desteği sunabilen bir e, sitemizdi. E, sağ olsunlar yapmışlar. Bu uygulamamızda arkadaşlar içerikten işte görünüme, bazıları tabi ücretli ama diğer uygulamalara göre, uygulama A P K yapabileceğimiz sitelere göre, firmalara göre daha ucuz bir e, ücret talep ediyorlar. İçeriği ayarlayabiliyoruz, görünümü ayarlayabiliyoruz. Onun yanında üyelikli yapabiliyoruz bunu. Benim üyelikli işte fotoğraf galerisine, acil numaraları görebilmek için ve Android R S S görebilmek için. Yani bu burada haber yayınlayabiliyoruz. Tamamen gerçek bu Android uygulaması. Ve para verirseniz eğer, gerçekten cüzi bir rakam verirseniz, cüzi bir ücret verirseniz daha sağlıklı, daha güzel görünümlü ve Android şeyi elde ediyoruz. Şu an benim telefonumda yüklü A P K'm beş megabayt bir şey çıktı, yani beş megabayt bir Android çıktı. Yani kapasitesi uygulamanın. Yayınlayabiliyoruz arkadaşlar. Ben yayınlama talebi yolladım biraz önce. Ee, galiba bu e, MobiRoller kendi yapmış gibi yayınlıyor bunu. Beleş yani, ücretsiz yayınlıyor bir de. Bu güzelliği var. Bu site arkadaşlar rahatlıkla yapabilmemizi sağlıyor. Aynı zamanda buradan yaptığımız şeyi görebiliyoruz. Bakın bir telefon gibi açılıyor buradan. Bu şekilde detaylı bir şekilde yapabiliyoruz. Yani giriş yapmadan devam et diyorum mesela ben. İşte video uygulamasına hoş geldiniz. Detay, devam et. Yani buradan YouTube, YouTube hesabıma yönlendirdim ben. Bu şekilde arkadaşlar görebiliyoruz. Yani buradan değiştirebiliyorduk aslında ama şu an buradan değiştiremiyoruz demek ki. İkinci menü de var benim. Hakkımda'ya giriyorsun. İşte web video YouTube hesabıma girebiliyorum buradan. Buradan girmese bile e, telefondan giriyor yani, sıkıntı yok. Sadece e, bunu göstermeye çalışıyor. Android canavarı aynı şekilde R S S var arka tarafta. Fotoğraf ve uygulamaları görmek için şifre istiyor gördüğünüz gibi. Beni hatırlası da var. Gayet güzel. Kayıt ol diyorsun mesela. Buradan kayıt oluyorsun, hemen buraya geliyor. Ee, üye yönetimi gördüğünüz gibi. Şifreyi mifreyi göstermiyor. Neyse önemli değil de. Ee, Bu şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Gayet sağlıklı bir uygulama. Ücretli, ücreti de çok az. Ücrete dönmek, dönmek isterseniz. Tabi farklı uygulamalar da var ama boşuna yabancılara para kazandırmayalım diye ben bunu tanıttım. Normalde diğer uygulamaları da tanıtırdım. Arkadaşlar, e, MobiRoller bu şekilde tamamen kullanılabilir ve sağlıklı bir uygulama. E, ben kendi uygulamamı da link olarak atacağım videonun altına. Eğer videoyu izlerseniz ve izleyenler uygulamamı indirirseniz, beğenmeseniz silebilirsiniz fakat bir indirin. E, destek vermiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Android canavarı nokta com saygıyla sunar.